Şimdi gençler bir soru soruyorlar. Mesela bana soru soruyor. Diyor ki ya abi ben niye cep telefonu pahalı alıyorum? Haklı. Niye pahalı alıyor acaba? Veya ben diyor ki ben niye Avrupa'daki gibi yıllık kişi başı gelir kırk bin dolar değil. Ben niye bu kadar para alamıyorum? Ben niye hala on bin dolar kişi başı gelir olan bir ülkede yaşıyorum? Doğru. Doğru değil mi bunların hepsi? İstekler doğru. İstekler doğru. Çok doğru istekler. Ben de diyorum ki arkadaşlar isteğiniz doğru da sorunuz doğru mu? Bak şöyle söyleyeyim. Türkiye eğer bundan yaklaşık elli yıl önce petrollerini bulup işletmeye başlamış olsaydı bugün hepimiz kırk bin dolarlık bir yıllık gelirin üzerine oturuyorduk değil mi? Peki. Peki biz yıllar önce bin dokuz yüz kırklı yıllarda savunma sanayini yaptığımız yeri sürdürmüş olsaydık bugün tekrar yıktığımız tekrar yapmamış olacaktık değil mi? Bakın size bir örnek vereyim. Dünyada daha üç veya dört tane uçak fabrikası varken, dünyada üç dört tane uçak fabrikası varken bunlardan bir tanesi Türkiye'de, biliyor musunuz? Biliyor muydunuz? Yani dünyada birkaç tane var. Avrupa'da iki tane, iki yerde uçak fabrikası var. Bir tanesi de Türkiye'de. O da Kayseri'de. Hatta geçelim. Vecihi Hürkuş'un yaptığı uçak o dönemin testlerden geçen en hızlı ve en iyi manevra yapan uçağı. Testlerden geçen en hızlı ve en iyi manevra yapan uçağı. Kimin yaptığı uçak? Vecihi Hürkuş'un yaptığı uçak. Yıllar kaç? Daha bin dokuz yüzlerin sonu işte. Yani Birinci Dünya Savaşı bitmiş. Yeni işte. Yeni dönemlerde. Biz, biz o zaman uçak yapmaktan niye vazgeçtik değil mi? Biz o zaman uçak yapmaya devam etseydik bugün biz Airbus olarak satıyorduk değil mi? Bugün uçtuğumuz uçaklar bize aitti. Çünkü biz yolcu uçağı yapmışız. bin dokuz yüz otuzlarda yolcu uçağı yapmışız ve uçurmuşuz. Hatta biz bu uçaklarla ilk yolcu taşımacılığını Anadolu'da yapmışız, biliyor musunuz? E ben o zaman sorayım size. Arkadaş biz niye bütün yaptığımız yerleri kapattık? Sorunun cevabı şu abi. Biz bu kavgayı ve bu ayrışmayı daha bugün yaşamıyoruz. Cumhuriyet kurulduğu günden beri yaşıyoruz ve yaşatıyorlar bizi. Hiç değişmedi. Yani bugünkü kavga şöyle bir kavga değil. AK Parti C H P kavgası değil veya Cumhur İttifakı, Millet İttifakı kavgası falan değil. Bu kavgayı hep yemişiz çünkü biz. Zamanında sağ sol diye yemişler. Tamam mı? Yine yaptılar işte Türk Kürt diye yapmaya çalıştılar. Alevi Sünni diye yapmaya çalıştılar. Her defasında aynı tuzağı kurarak devam etmişler. Zihin olarak böyle gelmişiz.
Ya şimdi düşünsenize, bir ülke düşünün. Selçuk Bayraktar diye bir adam çıkartıyorsunuz. Bütün dünya adama madalyalar veriyor. En son Mali de verdi. Ukrayna verdi, Azerbaycan verdi. Bildiğim neredeyse bütün ülkeler madalya veriyor. Adama büyük madalyalar veriyorlar. Ya bizim ülkemizde adama bir cenah küfür ediyor ya. Adam neyiniz yedi arkadaş sizin, ben soruyorum. Adam neyiniz yedi? Paranızı mı yedi? Devletten para mı aldı? Cebinizden para mı soydu? Üçkağıtçı mı? Sahtekar mı? Namussuz mu? Nedir abi ya? Küfür etmenizin sebebi ne ya? Bak soruyorum, bak, bak net soruyorum. Küfür etmenizin sebebi ne? Selçuk Bayraktar idolünden konuştuğum için söylüyorum. Herkesin tanıdığı için. Bunun gibi kaç tane adam var Türkiye'de? Selçuk Bayraktar'ın firmasından biz yirmi tane daha firma yapsak ve bu adamlar yılda, çünkü Selçuk Bayraktar oraya doğru gidiyor. Yıllık on milyar dolar te- tek başına hedefe doğru ilerliyor Selçuk Bayraktar. Kızıl Elma bittiğinde o hedefler çok aşılacak, göreceksiniz. Bizim on tane öyle firmamız olsa, iki yüz milyar dolar yalnızca savunma sanayinden para kazanmaya başlasak, Türkiye'nin sıkıntısı mı kalır? Petrolden para kazanmaya başlasak sıkıntımız mı kalır? Ya ben söylüyorum, memlekete kim iyi bir şey yapmaya kalkıyorsa ya asıyoruz, ya öldürüyoruz, ya küfür ediyoruz. Ama hiçbir şey yapmazsa rahmet okuyoruz ya, şey diyoruz, iyi adamdı ya. Kimseye de şeyi yoktu, zararı yoktu. Ya kimseye zararı olmaması ne demek ya, nasıl yani? Yararı da yok, zararı da yok. Ya ben adamı evime... Yok arkadaş, adı yok. Adı yok. Adam diyor ki, C I A'nin adamına soruyorlar, diyorlar ki siz Türkiye'de bir şey yapmak istiyorsanız ne yap, ya ne yaptırıyorsunuz? Türkiye'de kimleri satın alıyorsunuz diyor. Ya biz diyor kimse satın almamıza gerek yok diyor. Nasıl yani diyor ya. Biz diyor bir tane diyor Fransa'da bir tane adama yazı yazdırıyoruz diyor. Türkiye'deki herkes ondan alıntı yapıyor, merak etmeyin diyor. Bizde Batı hayranlığı var. Ya Batı yaparsa her şeyin iyisini yapar. Bak Batı yaparsa her şeyin iyisini yapar. Biz, biz yapamayız arkadaş. Biz zaten hiçbir şey beceremeyiz. Ne diyorum bakın. Dünyadaki uçak sanayi daha yeni kurulmaya başladığı dönemde Türkiye'de uçak sanayi var ya. bin dokuz yüz kırklı yıllarda bu ülke tank yapmış ya. Tankı var, tankı. Tankı var ya, tank yapmış bu ülke. Kendi silahını yapmaya başlamış, her şeyini kendi yapmaya başlamış ya. Siz ki oradan geliyorsunuz, tekrar iki binlerin ortasında iki bin onlara tekrar bunları yapmaya çalışıyorsunuz. Peki arada yerde niye yok arkadaş? Aradaki yerde niye yok? Bir fabrika niye kapatılır kardeşim? Amerika istediği için mi kapattılar? Amerika istemiş olabilir. Buna direnen kimse yok muydu memlekette?
Ya düşünsenize, araba yapılıyor Türkiye'de, altmışlı yıllarda devrim arabaları yapılıyor. Arabanın hayata geçmemesinin sebebi olarak ne, ne biliyoruz? Benzin koymayı unuttuk. Devlet başkanı da kızdı. E devlet başkanı kızınca ben sizin yapacağınız arabanın dedi. E araba yapmaktan vazgeçtik. La bu bu kadar basit mi ya? Yani benzin koymayı unuttuğumuz için araba yapmaktan vazgeçtiğimize mi inanalım? İnanacağımız şey bu mu? Ben bu soruyu şimdi gençlere soruyorum böyle yedi sekiz yaşlarında. Ya çocuklar anlatıyorum böyle böyle diyorum. Diyor ki işte Mete abi diyor, benim diyor babam diyor arabanın benzini bittiğinde benzinciye gidip benzine koyuyor diyor. Niye onlar benzin koymamışlar ki diyor. Mesela onun kafasında o, o oturmuyor. Peki ben bir şey söyleyeyim. Biz niye bin dokuz yüz altmıştan ta iki binlerin ortasına kadar bu yalanı dinlemek zorunda kaldık? Niye? Devrim arabalarını adam kızmış da yapmamışız. O yüzden vazgeçmişiz. E ben size söyleyeyim. TOGG'u yaptığımızda yedi küfürün haddi hesabı yok mu? Hadi onlar yedi. TOGG içinde yemedik mi aynı lafı küfürü? Aynısını demediler mi? Ya bir ülkede yapılan fabrikanın İtalya'da olduğunu inananlara bu fabrika Türkiye'de olduğunu inandırmak için uğraştık ya. Ya bana birisi söylesenize, bu ülkedeki olmayan bir fabrikayı nasıl yutturabilirsiniz ya? Adam şey söylüyor, Türkiye'de fabrika yok. Neredeymiş fabrika? İtalya'daymış. İtalya'da arabayı yapıyorlarmış, gizli gizli gemilere koyuyorlarmış. Sonra gizli gizli getiriyorlarmış, sahile çıkartıyorlarmış. Sahilden çıkartırken de içeri sokuyorlarmış, arabaları gizli gizli sokuyorlarmış. Fabrikadan çıkmış gibi yapıyorlarmış. Vay! İtalya'da gümrük yok. Bizde gümrük yok. Bütün gümrükçüler zaten AK Partili. Tamam. Yollardaki bütün şoförler AK Partili. Fabrikada çalışanların hepsi AK Partili. Bunun yolunu bilenlerin hepsi AK Partili. Ha bir tanesi de çıkıp görüntülemiyor mu? Yani bu öyle bir yer yok demiyor mu? Fabrikada yokmuş Türkiye'de, Gemlik'te değilmiş o fabrika, başka bir yerdeymiş. Ve bunları siz aklı selim insanlarla konuşuyorsunuz arkadaşlar. Üstad, sorun şöyle başlıyor. İnananlar başkalarına inandırmak için zaman kaybediyorlar. Bana soruyorlar, abi sen televizyona buna inanmayanlara anlatmak için mi çıkıyorsun diyorum. Yo diyorum, asla, asla, asla. Ben inananların, inananların bu ülke için bir tane iyi şey için ağlayan adamın mutlu olması için anlatıyorum diyorum. Beni hiç ilgilendirmiyor inanmayan adam. Hiç ilgilendirmiyor. Umurumda da değil. Bir dakika harcamam zaman. Bir dakika zaman harcamam. Arkadaş görmek için göze mi gerek var ya? Görmek için göze mi gerek var ya?
Yani bu ülkede TOGG'un yapıldığını görmek için Gemlik'e gitmeme gerek mi var yani? Bu ülkede şey yok mu kardeşim yani? Gazetesi yok mu? Televizyonu yok mu? Sosyal medyası yok mu? Araba yolda gezmiyor mu? Yok mu böyle bir şey kardeşim? Bunun için görmenize gerek yok mu yani? Gitmenize mi gerek var oraya? Yok. Ama öyle insanlar var ki seyahatlerimde karşılaşıyorum. Ya gerçekten zor durumda insan, bak zor durumda insan. Yani cebinde belki gerçekten akşamleyin eve ekmek parası götürecek insan durumunda olmayan arkadaşlarla karşılaşıyorum. Diyor ki abi diyor bir şey duydum diyor, şunu şunu yapıyormuşuz. Gerçekten öyle mi diyor. Onun ona direkt faydası olmayacak ama adamda öyle bir vatan sevgisi var ki, öyle bir şey var ki, vatanla ilgili o kadar güzel bir duygusu var ki, onun kendisine faydası olmayacağı halde sevinen adama ihtiyacım var benim ya. Her dakika cebimize para girecek diye seven vatansever mi olur ya? Böyle bir şey mi var yani? Bana ne kadar para verirsen o kadar çok severim mi diyeceğiz yani? Var mı hayatta böyle bir şey? Adam hayatta belki hiç TOGG almayacak. TOGG alacak parası da olmayacak belki. Ama diyor ki bu ülke için iyi bir şey olacak. Ben belki görmedim ama çocuğum görecek diyor ya. Biz bunu başaracak mıyız? Ben başaracağımızı düşünüyorum çünkü gümbür gümbür bir gümbür gümbür bir gençlik geliyor. Ben gençlerle çok zaman geçiriyorum. Hiç öyle şey yapmayın. Hani Z kuşağı muşağı falan diye şey yapmayın. Aslan gibi bir kuşak geliyor. Lafını esirgemeyen, kusura bakmayın bizim gibi pısırık olmayan bir grup geliyor. Çatır çatır cevabını veriyor. Hiç öyle geri adım falan da yok. Geri vitesleri falan da yok. İleriden U dönüş falan da yapmıyor. Gidiyor üzerine bodoslama. Fikrini söylüyor, cevabını söylüyor, mücadelesini ediyor. Onlar sayesinde biz bu yüzyılı dünyada Türk yüzyılı yapacağız. Ben buna inanıyorum.